Artmasının doğal bir sonucu olarak hukuk fakültesi okuyan engelli sayısı artmış ve buna bağlı olarak engelli avukat sayısı artmaya başlamıştır. Barolar olarak bu durumdan sevinç duymaktayız ve engelli meslektaşlarımızın meslek hayatını idame ettirebilmeleri için elimizden geleni yapmaya çalışmaktayız. Ancak gerek iş hayatında rekabetin çetinleşmesi, gerek fiziki, sosyal ve maddi yetersizlikler sebebiyle birçok engelli avukat mesleğini icra edebilmek için umudunu kamu kurumlarına atanmaya bağlamıştır. Eminiz ki bu keyfiyeti kamu kurumları da en az bizim kadar bilmektedir. Önemli belirtmek isteriz ki yedi Şubat iki bin on dört tarihli resmi gazetede yayınlanan Engelli Kamu Personeli Seçme Sınavı ve Engellilerin Devlet Memurluğuna Alınmaları Hakkında Yönetmeliğin onuncu maddesinin üçüncü fıkrası, engellilerin istihdam edileceği uygun münhal kadro bulunmadığı takdirde hizmet ve gereklerine ve genel hükümlere göre diğer münhal kadrolarda değişiklik yapılarak gerekli kadrolar temin edilir. Engelli personelin istihdam edileceği birimler, engellilerin engel durumları dikkate alınarak ilgili, ilgili kamu kurum ve kuruluşlarınca belirlenir şeklindedir. Bu yönetmelik hükmü göz önüne alındığında ihdas edilen kadroların engelli kamu personeli alımlarında da kullanılması hukuki bir zorunluluktur. Ek olarak dün itibariyle Ö S Y M tarafından iki bin yirmi üçün ilk merkezi alımına ilişkin tercih işlemleri başlatılmış ve birden çok kamu kurumu bünyesinde kırkı aşan sayıda avukat istihdamı için kontenjan oluşturulmuştur. Bu minvalde Ekim ayında süreci başlayacak olan engelli kamu personeli alımında aynı sayıda avukat kontenjanının yer almasının engelli meslektaşlarımız açısından gerekliliğini de önemli vurgulamak istiyoruz. Son olarak engelli kamu personelinin alımına dair sürecin Ekim ayında başlayacağını ve adı geçen kadroların engelli kamu personeli alımında da kullanılabileceğini hatırlatmak isteriz. Her kurumdan bir engelli avukat mottosuyla hareket ederek engelli meslektaşlarımızın ilgili kurumlarda istihdamı için çağrıda bulunma zorunluluğumuz doğmuştur. Bu bağlamda Ekim ayında başlayacak süreç doğrultusunda engellilere yönelik yapılacak alımlar için avukat kadrosu ihdas edilen kamu kurumlarına ve engelli kamu personeli atamalarında sorumlu bakanlık olan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na çağrıda bulunuyoruz. Engelli meslektaşlarımızın seslerine kulak vererek ilgili kurumların bünyesinde engelli avukat kadrosunun açılmasını ve buna dair takip ve denetimlerin sorumlu bakanlık tarafından ivedilikle yapılmasını, Anayasamızın ikinci ve onuncu maddeleri, beş bin üç yüz yetmiş sekiz sayılı Engelliler Hakkında Kanun'un on dördüncü maddesi, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun elli üçüncü maddesiyle ilgili yönetmelikler uyarınca talep ediyoruz. Bu konuyu ve buna dair süreçleri dikkatle takip edip ilerleyen zamanlarda gerekli açıklamaları yapacağımızı bildirerek saygılarımızı sunuyoruz. Teşekkür ederiz.